Merhaba arkadaşlar. Bugün size tanıtımını yapacağımız ürün Aksu Tostadoy Eco T28E modeli. Önce üstünde yazan özelliklerine bakalım kısaca. 180 derece açılabilir üst gövde sayesinde geniş ızgara alanı. Dikey pozisyonda kolay saklanabilme özelliği. Kapak kilitleme özelliği. Çıkarılabilir, yıkanabilir, yapışmaz ısıtıcı plakalar. 3 kademeli ısı ayar düğmesi ve termostat ışığı. 2 yıl garantili 1800 wattlık ızgara ve tost makinesi. Kutunun içine bakalım. Evet, bu şekilde. Kutunun içinden de kullanım kılavuzu, garanti belgesi, burada servislerin olduğu bir liste. Kablo uzunluğuna bakalım. Çok uzun gözükmüyor. Tost makinelerinin birinci sıkıntısı tahmini 1 metre falan.
Türk malı.
Üst kapak ortadan tutturulmuş, kenarlardan profesyonel tostlar gibi, yani sanayi tipi tostlar gibi bastırdığımızda ekmek ortada olur, kenarda olur. Ekmek neredeyse gücü oraya veriyor. Plakalarını çıkartalım şimdi. Tırnakları iki kenara koymuşlar, o da güzel. Genelde tost makinelerinde şurada oluyor. Zamanla o plakayı düşürüyor oradan. Tutmuyor. Ve bunda tırnakların tutması için keskin bir hat yapmışlar. Yani böyle üst taraflarda genelde buralara tutturuluyor. Oval kısmı tutturuluyor. Tırnak burayı kaçırıyor. Zamanla tırnağın gücü kayboluyor. Aşınıyor, deforme oluyor. Bunda iki taraftan bunu iyi düşünmüşler. Bastırdığımızda oturuyor. Plakalar da döküm. Çıkarılabilir, yıkanabilir.
Evet. Şöyle yandan bakalım. 1, 2, 3 diye ayarlanabilir düğmesi sağ tarafında çalışıp çalışmadığını gösteren ışığı burada. 180 derece nasıl açıyoruz? Böyle kaldırarak herhalde. Evet, kaldırınca 180 derece şöyle düzleme gelince açılıyor. Tekrar böyle gelirsek oturuyor. Bu tarafında da kilit herhalde bu. Böyle yapınca evet, açılmıyor. Böyle yapınca açılmıyor. Yandan bir kilidi var şöyle. Herhalde bunu tostu içine koyduğumuzda bastırıyoruz. Sürekli basılı tutmamız gerekiyor. Onu oradan kilitlersek basmamıza gerek yok. Bırakın başka iş yapın kendiniz. Üstünde de hepsinde olduğu gibi ekmek, et, sucuk, balık, tavuk, mangalda onları yapabilmişiz. Arka kablosu bakalım. Evet, yanmaz kablo. Bu da herhalde çelik yaydır. Sağlam olsun diye. Tost bu şekilde hoş gözüküyor. Üst malzemesi çok da kaliteli durmuyor. Saç. Bir de tostunu yapacağız, göreceğiz. Nasıl yapıyor. Onu da bir sonraki videoda yayınlarım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.